Oturdum ben. Ben zaten içerideyim. Suyu bana ver. O su değil bu arada, çay. Kim çayı döktü bilmiyorum. Bana göre kitap okuma saati şimdi. İşte günüm de böyle. <laughs> Bunlara da uyuma saati. Tabii Lili'ye değil. Üf. Oturayım şöyle. Benim de spor saatim. Hadi gel kanka.
Tamam.
Şuradan açayım.
Onlar gibi dombil dombil olmayalım.
3, 2, 1. Boynu çevir. Arkaya, bir sağa bir sol. Ayakları, ayakları, ayakları çevir. Evet.
Ben balerin dans yapayım. La la la. La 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 la. Oh.
Hazırdır.
Ha, geliyorum. Ben uyumayacağım.
Uyku vakti. Evet, sporumu da yaptım. Hadi bakalım Barbie'cim, çekil oradan. Hadi bana iyi uykular. Kapı geçerim işte. Ben Barbie'cim yapayım.
Hadi.
Ben de şurada sandalye tam köşesinde.
Hadi spor yapalım birlikte.
Tamam birlikte. Çık çık. Kediler de uyumuyor tabii. <laughs> Kedicikler, o zaman siz de kapatmayı şimdi yapın. Siz kapatın videoyu.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.